Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Bartu Bugün birlikte Master Builders oynuyoruz. Builder. Master Builders oynuyoruz. Ah be, ağzım yanıyor şu an, çok pis. Acı biber yedim. Şişt, bebek. Donun ne renk? Ha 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 ha. Pantolonuma mı baktın? Çok mu güzel? Ne çiziyoruz? Neymiş yoksa çevirden bakalım. Build roller coaster. Hmm, uzmanlık alanı. Aslında çit iki bir de ray. Şuradan başlasın abi. Anan. Şöyle. Bir şey olsun işte abi. Güzel oldu lan. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Roller coaster çizmeye. Çok zor abi. Çok güzel çizemeyeceğim. Kesin ben birinci olmayacağım ha. Kesin. Çünkü bok gibi çizdim. Lan. Şöyle. Şuradan şöyle gitsin, bir aşağı insin böyle. Var ya şu an şunu bitirmem lazım.
Abi iki dakika kaldı. Abi yedim boku ben. İşte şöyle böyle gördüğümüz maplerden arkadaşlar yapmaya çalışıyoruz böyle. O da yararlı oluyor işte bazen. Aha bitti. Şöyle. Acaba ne göreceğiz çok merak ediyorum var ya. Bir de premium almak çok güzel oldu ha. Şöyle gitsin. Şuraya gelsin. Güzel olmadı ama yine de iyi oldu. Abi bitiyor. Tam işte. Bazıları burada dursun böyle işte tam. Mete. Şöyle. Abi ne güzel kalmıştı orada ya. Neler var? Flag. Bitti be. Time is up. Tamam başlıyoruz. Hmm. Kötü. Bok. Bok olmuş arkadaşlar. Patlasın ne olur ne olur. Bu roller coaster mı abi? Allah aşkına roller coaster. Ya bir git. Aynen what the fuck. Patladı. Bu, bu roller coaster mı? Benim gözlerim bunu görmemeli.
Ben o kadar emek verdim lan. Bunu da patlatın. Patlamadı. Patlamadı. Nasıl patlamaz? Bu bok. Ha, bir dakika. Bir kere şu tahtalar havada uçar mı abi? Tam Minecraft'ta uçar ama. Boş ver. Patladı. Ne ne ne. Adamın emekleri boşa gitti. Bok. Ama güzel. Benimkinden daha güzel. Mi acaba? Çok merak ettim. Patla. Patlamadı. Kim kazanacak ya? Hmm. Oo, bu çok güzel abi. Abi. Ama yine de bok. Ama emeğe saygı abi. Bir it's okay verelim. Güzel çizmiş adam. Bu bok abi. Bu gerçekten de bok. This is a poop. Uy, ay çok tatlı ama ben bunu bok veriyorum. Ne internet bağlantısı gitmiş adamın. Çok tatlı ama bok. Nasıl oluyor lan çok tatlı ama bok? As as as. Zimoz Moikas. Yes! Üçüncü olduk arkadaşlar. Neyse de arkadaşlar bugün de bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakmayı unutmayın.